Evet çocuklar, bölme işlemiyle ilgili problemlere devam edelim. Örnek problemimize bakalım önce. 24 kilogram elmanın önce 6, sonra 2 kilogram satıldı. Kalan elmalar da 2 sandığa eşit olarak koyuldu. Bir sandığa kaç kilogram elma koyulmuştur? Bilgi ve çözüm demiş. Satılan elmaların toplam kaç kilogram olduğunu bulalım. Kaç kilogramdı? Önce 6 satmıştı, sonra 2. Demek ki 6 kilogram elma artı 2 kilogram elma eşittir 8 kilogram. 8 kilogram neydi? Satılan elmalar. Geriye kaç kilogram elma kaldığını bulalım. Ne kadar elmam vardı? 24. Ne kadarı satıldı? 8. 24 eksi 8 eşittir 16 kilogram elma kalmıştır. Ama biliyor ki bize devam ediyor. Kalan elmalar da 2 sandığa eşit olarak koyuldu. Bir sandıkta kaç elma vardır? Bakalım, 24 kilogramı 2 sandığa paylaştıracağız. Pardon, özür dilerim. 16 kilogramı 2. Aa evet, yanlış yazmış. 24 kilogram değil, 16 kilogram olacak. 16 kilogram 2 sandığa paylaştıralım. 16 bölü 2 eşittir 8 kilogram bir sandığa koyulan elma. Şimdi buna benzer olarak biz de hemen birinci sorudan başlayalım. Siz çözün, ben bekliyorum. Ardından devam edeceğim. Hadi devam edelim çocuklar. Emre'nin 18 cevizi vardı. Önce 5, sonra 3 ceviz yedi. Kalan cevizleri de kardeşiyle eşit olarak paylaştı. Emre kardeşine kaç ceviz verdi? Önce bulmamız gereken şey Emre'nin kaç tane ceviz yediği. Emre arkadaş önce 5 tane yemiş artı 3 tane yemiş eşittir 8 ceviz yedi. Emre 8 ceviz yedi. Peki Emre'nin kaç cevizi vardı? 18 cevizi vardı. Ne yapacağız? 18 eksi 8, yani yediği cevizleri bütün cevizden çıkaracağız. Geriye ne kalacak? 10 ceviz. Ama bitmiyor. Ne yaptı? Eşit olarak kardeşine verdi. Yani kendisi ve kardeşi bunu paylaştılar. 10, yani buradaki kalan ceviz bölü kardeşiyle beraber iki kişiler 10 bölü 2. Kaçla 5'i çarparsam, özür dilerim, kaçla 2'yi çarparsam 10 ederdi.
Kaçla 2'yi çarparsam?
Kaçla 2'yi çarparsam 10 yapar. 5 ile 2'yi çarparsam 10 yapar. Çıkardım 0, 0. Emre kardeşine 5 ceviz verdi. Birinci sorumuz bu kadar. Şimdi ikinci sorumuzu çözüyoruz. Bazıları çözerken karıştırmışlar. Şu anda çözdüğümüz soru ikinci soru. Çözün bakalım, bekliyorum. Evet, Tuna'nın 24 kalemi vardı. Kalemlerin iki tanesini kullandı. Kalan kalemleri iki eş gruba ayırdı. Bir grupta kaç kalem oldu? 24 Tuna'nın var olan kalemleri eksi iki tanesi kullanılmış eşittir 22 kalem. 22 kalem. Kalan kalemleri, yani 22 kalemi iki eş gruba ayırdı. Bir grupta kaç kalem oldu? 22'yi 2'ye böleceğiz. 20 olsa 10, 11 kalem olacak. Biraz da çirkin yazdım. 11 kalem olacak. Bakalım üçüncü soruya. 28 kalemin 6'sını kardeşime, 4'ünü ablama verdim. Kalan kalemlerini de 2 kalemle eşit olarak dağıttım. Bir kalemlikte kaç kalem oldu? Öncelikle kaç kalemimiz varmış ki ne yazıyorum? 28. Ama ilk yapmam gereken şey yan tarafta bulmak. 6 tane kardeşine vermiş, artı 4 tanesini ablasına vermiş. Yani kaç? 10 tane kalemi vermiş. O zaman 28 eksi 10 eşittir 18 tane kalan kalemi var. Kalan kalem. 18 tane kalan kalemi de 2 kalemle paylaşmış. 9 çarpı 2 18 yapar. Cevabımız 9 kalem. Evet, kalan 3 tane soruyu Showbee'den göndereceğim size. Lütfen oradan çözün bakalım. Doğru yanlış mı bakalım. Evet, örnek problemi bir okuyalım. Bu ay okuduğum kitapların sayısının 4 katı 12'dir. Bu ay kaç tane kitap okudum? Evet. Bir sayı 4 ile çarpılmış ve çarpımı 4 olmuştur. Yani biz bu ay okuduğu kitapları bilmiyoruz ama bu kitapların 4 katının 12 olduğunu biliyoruz. Bu durumda çocuklar, bu başlıkta da göreceksiniz, göstereyim daha size. Şu. Ters işlem dediğimiz şeyi yapacağız. Yani çarpmaya bölme, bölmeye çarpma. Tam tersini yapacağız. Şimdi bakalım buraya.
Tıpkı benim geçen gün anlattığım gibi. Demiş ki bir sayı var. Bu sayı 4 ile çarpılmış, 12 bulmuş. Bunu bulmanın yolu çarpmanın tersi olan bölme işlemini yapmaktır. Yani 12'yi 4'e böleceğiz. Kaç tane kitap okunduğunu bulacağız. O da yapmış zaten. 12 bölü 4 eşittir 3 kitap. İsterseniz yanına bunun sağlamasını da yapalım. Yani şurada yapalım. Kaç bulduk? 3 bulduk. 3 kitabın 4 katı gerçekten 12 midir? 3 kere 4 12'dir. Evet, demek ki doğru yapmışız. Şimdi birinci sorudan başlayalım çözmeye. Birinci soruyu siz çözün, ben bekliyorum size. Evet. Ayşe teyzenin pazardan aldığı meyvelerin 4 katı 20 kilogramdır. Yani Ayşe teyzenin ne kadar aldığını bilmiyorum ama aldığı meyvelerin 4 katının 20 kilogram olduğunu biliyorum. Ayşe teyze kaç kilogram meyve aldı? Bakalım şimdi. Bu yine kutucuk yapalım. Ayşe teyzenin aldığı meyve. Bunun 4 katı eşittir 20. 20 ne? Kilogram. Kilogram. Yani Ayşe teyzenin aldığı, pazardan aldığı meyvelerin 4 katı 20 kilogram. Şöyle düşünebiliriz. Kaçla 4'ü çarparsak 20 yapar. Ya da ters işlem az önce belirttiğim gibi 20 bölü 4. Kaçla 4'ü çarparsam 20 yapar? 5 ile çarparsam 5 kere 4 20. Çıkardım 0 0. Cevabımız 5 kilogram olacak. Burada bakalım. Burada da yine düşünürsek 5 ile 4'ü çarparsam 20 yapar. Yani 5 cevabını buradan da bulabilirim. Şimdi ikinci soru. Lütfen ikinci sorunun cevabını yapın. Ben bekliyorum. Evet, okuyalım. Esma'nın parasının 4 katı 36 liradır. Esma'nın kaç lirası vardır? Esma'nın parasını yine bir kutuyla belirtiyorum size. Esma'nın parasının kaç katı? 4 katı eşittir 36'ymış. Esma'nın kaç lirası var? Kaçla 4'ü çarparsam 36 yapar. 36'yı 4'e böleceğiz. Ters işlem bölme yapacağım. 4 diyeceğim. Kaç kere 4 36 idi? 7 kere 4 28. 8 kere 4 32. 9 kere 4 36 yapacak. 0, 0. Cevabımız 9. 9 ile 4'ü çarparsak 36 yapar.
9 lira. TL ya da lira. Üçüncü soruya bakalım hep beraber. Siz yapın, ben bekliyorum sizi. Evet, okuyalım. Beyza'nın tokalarının sayısının 4 katı 32'dir. Beyza'nın kaç tane tokası vardır? Beyza'nın yine bir tokası var. Yine kutu yaptım. Çarpı 4, yani 4 katı eşittir 32. Önce ters işlem yapalım burayı bulmak için. 32 bölü 4, 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, 8 kere 4 32. Çıkardım 0, 0, 8 tane toka. Buradan da bulabiliriz. Kaçla 4'ü çarparsam 32 yapar. Kaç kere 4? 8 çarpı 4 eşittir 32 yapar. 8 rakamını buradan da bulabiliriz aynı sonucu. Evet, kalan 3 tane soruyu da Showme'den gönderiyorum. Lütfen oradan bakın ve çözümlerini yapın. Ters işlem problemleri devam. Şimdi burada bir işlem daha gelecek devreye. Çağdaş'ın parasının 3 katının 14 lira eksiği 13 liradır. Bir daha okuyorum. Çağdaş'ın parasının 3 katının 14 lira eksiği 13 liradır. Çağdaş'ın kaç lirası vardır? Şimdi bunu basitçe matematik cümlesi olarak, hep matematiği okumaktan bahsediyorum size. Matematik cümlesi olarak yazarsak, bu Çağdaş'ın parası bunun 3 ile çarpımının 14 çıkarılmışı 13 yapar. Bir daha söylüyorum. Bu arkadaşımızın parası bunun 3 katının 14 eksiği 13 yapar. Ne demiştik? Ters işlemden bahsetmiştik. Hatırlıyorsanız eğer yine burada var. Ters işlem problemleri bunlar. Burada çarpmayı düzeltmek için bölme, eksilerini düzeltmek için de toplama yapacağız. Hadi örneğe bakalım. Örnekten çok daha iyi şekilde anlayacaksınız. Şöyle yapalım. Çıkarılan sayıyı sonuca ekleriz. Öncelikle şu 14 lira eksik olan parayı tamamlamamız lazım. Yani Çağdaş'ın parasının 3 katının 14 eksiği 13 ya. Burada 14 ile 13'ü toplayarak artık Çağdaş'ın sayısının 3 katının 27 olduğunu buluyoruz. Yani 14 eksiği 13 rakamına buradan ikisini toplayarak ekliyoruz. Bilinmeyen sayı 3 ile çarpılmıştır. Çarpma işlemi yerine bölme işlemini yaparız. Şimdi burada yine ters işlem kullanacağım. 27'yi buldum. Artık bir 27'm var. Şimdi bir sayıyı 3 ile çarpmışlar. Sonucum 27 olmuş. Bunun da ters işlemini yapıyorum. 27 bölü 3 eşittir 9 lirası vardır. Şimdi yine birinci sorudan başlayalım. Siz çözün, ben sizi bekliyorum. Akın'ın parasının 4 katının 15 eksiği 17 liradır. Akın'ın parasının 4 katının 15 eksiği 17 liradır. İlk yapmam gereken şey neydi? İlk yapmam gereken şey bunların tersini düşünmek. Buraya bu, buraya bu olacak. Dolayısıyla ben önce 17'ye burada eksiltilmiş olan 15 rakamını ekliyorum. Artı 15 eşittir 32. 32 vurdum. Artık problem şu hale geldi. Bir sayının 4 katı eşittir 32 yapar. Buradan sonra yine ne yapacaktık? Ters işlem yapacaktık. Bölme yapacağız. 32 bölü 4, 8, 32 çıktı. 0, 0 kaldı. Dolayısıyla Akın'ın 8 lirası var. İkinci soruya geçelim. Örnekleri yaptıkça daha da netleşecek. Siz yapın, ben sizi bekliyorum. Ayşegül'ün yaşının 4 katının 12 eksiği 24'tür. Ayşegül kaç yaşındadır? Hemen yine Ayşegül'ün yaşını bir kutucuk çiziyorum. Sonra buradan gidiyorum. 4 katının çarpı 4, 4 katının 12 eksiği eksi 12 eşittir. Çirkin bir eşittir yaptım. Eşittir 24'tür. Yine aklıma gelmesi gereken şey bunu yapmak için bölme, bunu düzeltmek için de toplama kullanacağım. Devam ediyorum şimdi. Öncelikle çocuklar bu işlemde, bu tür işlemlerde unutmamız gereken şey şu. Bu ikisinin çarpımı 24'e eşit değil. Eşit olması için buradaki eksiltilmiş 12 lirayı ben mutlaka buraya eklemeliyim, toplamalıyım. İlk yapmam gereken işlem bu. Eşitliği sağlamak. Çünkü şu an bir eşitlik yok ortada.
24 lirası vardı. Eksilen 12 lirasının tersini yaptım ve topladım. Eksiltmişti. Ben eksik olan şeyi geri verdim. 36 yaptı. Şimdi artık kutucuk çarpı 4 eşittir 36. Ne fark etti? Ne fark etti? Şuradaki eksi 12 artık yok. Onu bu tarafa artı olarak aldığım için onu artık kullanmıyorum ve burada tam bir eşitlik elde ettim kendime. Şimdi soruyorum. Kaçla 4'ü çarparsam 36 yapar? 8 çarpı 4 olmaz. 32 yapar. 9 çarpı 4 eşittir 36 yapar. O zaman burası da 36'dır. Bölme yapalım. 36 bölü 4. 9 kere var. 36 çıktı. 0, 0. Üçüncü soruya bakalım. Hadi çözün bakalım gençler. Ben sizi bekliyorum. Okuyalım. Kalemlerimin sayısının 3 katının 5 eksiği 16'dır. Kaç tane kalemim var? Önce işlemi yazalım. Kalemleri var. Bunun 3 katının 5 eksiği eşittir 16. Ne yapacaktık? Ters işlem. Bunu artı, bunu bölme olarak düşüneceğiz. 16'ya 16 artı 5 eşittir 21. Şimdi sorum şöyle oldu. Kaçla 3'ü çarparsam 21 yapar. Ters işlemi kullanacağım, bölmeyi kullanacağım. 21 bölü 3. Kaç kere 3 21 yapar? 7 kere 3 21 çıkardım. 0, 0, 7 kalem. Buraya da bakalım. 7 ile 3 çarparsak 21 olur. Evet, geri kalan soruları da lütfen Showbie'den cevaplayın. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz gençler.